Oldu lan? He? He?
Gidiyoruz başkan.
He? He? Yeah.
Arabalara vur.
Vur arabalara da hemen alayım Toyota'yı elinden. He. Akü alın akü, milleti kandırmayın oğlum. Akü alın. Köpeksiniz diyorum da yalan mı diyorum ben?
Başkan,
Akü al. Paranız mı yok? Paranız yoksa galericilik yapmayacaksınız o zaman. Şerefsizler.
Hangi galeride para varmış?
Hepiniz köpeksiniz.
Hangi galeride para
Hadi lan al yerine. Ondan sonra çalıştırıp ver müşteriye, yarın sabah adam evde marş basmıyor abi, akü patlak. E ben çalışırken verdim de. İbineler.
Hangi galeride para var?
İbineler. Arabayı dayanarak çalıştırıyorsunuz. Ha, halkı kandırıyorsunuz lan. Allahsızlar. Ha, çökeceğim lan alayınıza.
Galericiler kolpacıdır.
E, köpeksiniz köpek.
Galericiler kolpacıdır.
Kolpacı. <laughs> He, şerefsizler. Sabah beri araba dayanıyorlar burada amına koyayım. Ne